Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta uçan kulemizde arkadaşlar ilerlemeye devam edeceğiz. En son buraya evimizi yapmaya başlamıştık arkadaşlar ve evimizi ilerleteceğiz. Bayağı bir ağacımız var. Şimdi hızlı bir şekilde yepyeni bir ada daha keşfedelim arkadaşlar. Adada topraklar varsa onları toplayacağız. Şunların hepsini çevirelim mi şöyle? Oo, bir sürü zaten ağacımız oldu. Şunları toplamayacağız. Aynen, yeni fidan dikelim arkadaşlar. Biz gelene kadar bunlar şöyle bir iki tane büyüsün. Evet, şimdi şunlar en son ağaç toplamak için yapmıştık arkadaşlar. Buradan kıralım ve yeni bir adaya doğru çıkalım artık. Toprak veya başka eşya bulursak gelişeceğiz. Lav da bulmamız gerekiyor zaten. Evet, yukarıya kadar bir tırmanalım. Şimdi yemeğimiz, her şeyimiz var zaten. Evet, buradan götürmemiz gereken bir şey yok galiba. Zaten aldık merdiven, bir dakika, çalışma masası zaten tamamdır. Yukarı çıktığımız anda çalışma masası orada bir tane yaparız. Merdiven yapmamız gerekirse arkadaşlar hemen merdivenimizi de yaparız. Evet, artık kulemizi bayağı bir büyüttüğümüz için arkadaşlar yolumuz uzun. Ve orada bayağı bir eşya topladıktan sonra aşağıya tekrar gelebiliriz. Aynen, bütün katları ele geçirdik. Zaten şuraya bir tane zombi evinde yaptık. Zombi ihtiyacımız olursa hemen bu evin içinden arkadaşlar kullanabiliriz. Çıkalım böyle hızlıca. Koyunlar zaten birikmiş, bakın iyice. Evet, hem de katlarımızı biraz daha kontrol ediyor. Şimdi koyunlar burada zaten. Koyun toplayacağım zaman geliriz. Evi aslında şuraya da yapabiliriz. Aynen, şu kata ineklerin olduğu yere de yapabiliriz ama buraya tekrardan çimen dizmek zorunda kalabiliriz. Aşağıdaki çimenleri zaten toplayamayız. Evet, aşağıya zaten bir atlamada indiğimiz için arkadaşlar o yüzden en aşağıya ev yapabiliriz. Hem de en güvenlikli yer orası. Çok güzel bir şekilde kata geldik arkadaşlar şimdi. Şuradan çıktığımız anda yukarı kata doğru yolu yapacağız ve orayı ele geçirmeye başlayacağız. Evet, şöyle çıkalım. Şimdi biz buradan köylüyü alacağız arkadaşlar ama burada zaten büyü masası yapacak yer de var. Aynen, şöyle ağaç taş 5 tane var. Ağaç da dizeceğiz. Evet. Merdiven yapmamız da gerekiyor. Mecburen ağaçlarla şu anda. Şimdi yukarıdan aşağı doğru toplayarak geliriz arkadaşlar. Burayı toplarız. Burada 4 tane yer var. Oo, yeni köylüler bulmaya başladık arkadaşlar. Şimdi şu ağacı şuradan bir alalım. Şöyle hızlıca şu ağacı kırabilir miyiz? Çünkü buradan sayesinde arkadaşlar buradan içeriye atlayacağız şimdi. Evet, şuraya bir tane koyalım şöyle. Tamamdır, bu ağaç sayesinde bir tane çalışma masası buraya yapalım arkadaşlar. Yedek dursun şöyle. Evet, şurayı da birleştirelim tekrardan. Burası yol arkadaşlar. Şimdi çalışma masası orada. Şurası merdiven. Aynen, buradan merdiven yaparak yukarı kata devam edeceğiz. Şurası merdivenden geldiğimiz yol. Tamamdır. Hemen hallettiğimize göre başlayabiliriz. Kaçıncı kat arkadaşlar? 12. kat köylü katıymış. Evet, aşağıda bir tane köylü var zaten. Bir dakika, yarım basamak şöyle yaptığımız anda köylüler zaten kapalı yerde olduğu için. Evet, köylülere giden bir yol yapıyorum. Aynen, hepsine giden yolu yapalım. Şöyle 3-4 tane. Evet köylüler, yanınıza geliyorum, siz hiç merak etmeyin. Şimdi bu balıkçı köylü arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada balıkçı köylümüz var. Bunların seviyelerini artırdığımız anda daha da güçleneceğiz. Evet, şu yolu da yapalım.
2, 3, 4. Bu. Aynen çiftçi köylü. Ama bizim patates tarlamız yok ki. Zombilerden patates düşürmemiz gerekebilir. Şuna bakalım. Evet 10 tane kaldı. Yeniden inceltilmiş yapmamız gerekebilir. Evet şöyle hızlıca kasap mı arkadaşlar? Bu aynen kasap köylü. Tavuk vereceğiz. Bizim tavuk çiftliğimiz var mıydı? Aynen tavuk çiftliği yaptık mı biz? O bizim tavuk çiftliğimiz yok ki. Evet şurayı yapacağız arkadaşlar. Birazcık daha inceltilmiş yapalım hemen. Ağaca ihtiyacımız var. 14 tane. 1, 2. O gizli. Bu laboratuvara bakalım hemen. Kaçıncı kattaydık arkadaşlar? 12. kattaydık değil mi? Evet gizli laboratuvarı açtım arkadaşlar. Bakalım ne kadar gizli. Bu kapıyı içeriden mi açıyoruz? Buraya bir tane şalter yapalım. Aynen taşımız var mı? Bizim taşımız yok ki. Bir dakika. Şuradaki toprakları bir toplamaya başlayalım o zaman. Gizli laboratuvar arkadaşlar şurayı topladıktan sonra bakacağız. Topraklarla adamımızı daha da güzel büyütebiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde. Evet. Tamamdır. Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Şunun altı boşluk mu? Aynen. Buraya toplayalım. Evet. Hepsini toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu topraklar çok işimize yarıyor. Aynen. Daha da fazla toprak bulsak keşke. Çok güzel çünkü daha patates tarlası yapacağız ve şurada köylülerin seviyelerini artık artıracağız. En son seviyeye getirdiğimiz anda arkadaşlar muhteşem şekilde çok güzel olacak ve istediğimiz her şeyi alabileceğiz. Şimdi taş toplamaya başlayalım. Oo, içinden zümrüt çıktı. Köylülerle ticaret yapmak için bir dakika. İkinci zümrüt. Evet 3, 4. Çok güzel zümrütler bulduk arkadaşlar taşların içinde. İyi ki toplamaya başlamışız. Tamamdır. Taşları topluyorum arkadaşlar. Şimdi taşlarla bir tane de şalter yapacağız. Yaptığımız şalterle o kapıyı açacağız, içine bakacağız. Evet taşı hızlı bir şekilde toplayalım ama. Ve taşlarla buraya düzgün bir yolda yapalım. Köylülere ulaşmamız gerekebilir. 12. katta köylüler var arkadaşlar artık. Evet şimdi bunun altında şurası boşluk değil. Aynen böyle kırmaya devam edebiliriz. Oo, şu taşların hepsini almaya devam ediyorum. Bir tane bile taş bırakmayacağız. Çünkü bunlarla işimiz var arkadaşlar. Her yere yolda yapıyoruz. Merdiven de yapıyoruz. Ve 13. kata bakalım. Bir 13. katta altınlar görüyorum arkadaşlar. Evet 13. kata çıkacağız. Şimdi evimiz var aşağıda. Evimizi de bitirmemiz bir gerekiyor. Toplayalım burayı arkadaşlar hemen hızlıca. Bakayım şunun altında bir tane daha taş var. Tamamdır. Evet adayı tamamen sıfırladık arkadaşlar. Şuraya atlasak acaba ölür müyüz? Evet ölmedik. Tamamdır. Şimdi şu taşları da topladıktan sonra yukarı bir tekrar çıkalım ama merdiven yapmadık. Ah be, keşke aşağıya atlamadan önce bir merdiven yapsaydık.
Evet, biz buraya çalışma masası yapmadık. Bir tane çalışma masası buraya yapalım. Aynen, mecbur yapacağız zaten. Şöyle 4 tane. Zaten ağaç artık arkadaşlar istediğimiz kadar var ağaç. Aynen, istediğimiz kadar yaparız. Şimdi çubuğumuz burada zaten var. Şöyle hızlıca arkadaşlar hemen merdivenleri yapmaya başladım. Evet, 12 tane merdivenimiz oldu. Şöyle 1, 2, 3. Evet, 12 tane merdiven yaptık. Yetecek mi? Çok güzel, tam yetti arkadaşlar. Şurayı birleştirmesi kaldı şimdi. İnceltilmişle birleştirelim hemen. Aynen, buraya mecbur böyle bir yol yapacağız. Evet, burayı böyle birleştirelim. İnceltilmiş yapmaya devam edelim. 2, 3. Tamamdır. Şimdi burasını böyle yaptık. Şurasını böyle. Çok güzel. Köylülere giden yolları yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane mi? Bakayım bir 3 köylü. Bir tane şurada var. 4 tane köylümüz oldu şu anda her meslekten. Bir tane şöyle şalter yapacağız. Evet. Şalteri şu kapıya koyacağız. Bakalım laboratuvarda arkadaşlar. Oo, bu kapıyı kırmaktan başka çaremiz kalmadı. İçerideki köylü kaçabilir. Olamaz köylü, sakın dışarı çıkmaya çalışma. Evet, bu kapı neden çalışmadı ki? Aynen, çalışıyor şimdi. Bu arkadaşlar deri işçisi bir köylü. Deriye pantolon, evet, bizim derilerimiz bir sürü var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir girelim bakalım içeriye. Aynen, burada hiçbir şey yok. Bunu da zombi köylü iyileştirebiliriz arkadaşlar. Bunlar burada bir dursun. Eğer aklımıza gelir de zombiye ihtiyacımız olursa bunlar zombi köylü iyileştireceğiz. Evet, başka bir şey var mı? Bunların içinde su var. Gizli bir sandık göremiyorum şu anda. Aynen, tamamdır. Şu anda bir tane de deri işçisi köylümüz oldu arkadaşlar. Çıkabiliriz buradan. İksir standımız da var. Bunu evimize götürürüz. Aynen, evimizi bitirdiğimizde bunu evimize götürürüz. Şimdi şunu kapattığımız anda şalterle. Aynen, buraya bir şalter daha yaparsak açabiliyor muyuz onu bir deneyelim. Çünkü köylü içeriden çıkabilir arkadaşlar. Evet, biz az önce neden çalıştıramadık? Uzak mı geliyor arkadaşlar acaba? Evet, tamamdır, artık çalışıyor. Bakın burayı açıp burayla kapatamayız çünkü içeriden açtığımız için. Tamamdır. Basınç plakası. Oo, daha iyisini buldum. Bir tane de basınç plakası. Aynen, bunu bir halledelim. Buraya geldiğimiz anda çünkü içeri girmemiz gerekebilir. Şunu kıracağız. Evet, şuraya bir tane basınç plakası. Şuraya da bir tane düğme. İçeriden çıkarken de düğme. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Artık istediğimiz gibi içeriye girebiliriz. Evet, yukarı kata doğru çıkmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan bir yol yapmaya başlayalım. Baltamız bitmek üzere. Ama çiftçiyle patates de alabiliriz belki. Bunu deneyelim. Gel bakalım. Evet, 2, 3, 4, 5. Ve çok az bir seviyesi kaldı arkadaşlar. Atlattığımız anda yeni ürünler vermeye başlayacak. Evet, buna bir bakalım.
Bu da kağıt. Aha, en kolay zümrüt kazanmanın yöntemini buldum arkadaşlar şu anda. 24 tane kağıt ürettiğimiz anda zümrüt. Bizim şeker kamışımız var mı? Biz şeker kamışı bulamadık ama şurada bir yerde adalarda olabilir. Şeker kamışı tarlası da yapmamız gerekiyor. Evet, ağaçlarımız var, tamamdır. Evimizi bitirip hemen hızlı bir şekilde bütün adaları ele geçirmeye başlayacağız ve çok güzel bir şekilde ineklerden deri toplamaya da gidiyorum. Aynen, yukarı çıkarken ineklerden deriyi toplayacağız. Şöyle bir inelim bakalım aşağıya kadar. Buğday var arkadaşlar. Biz buğday tarlamızı bir geliştirelim o zaman birazcık daha. Şimdi artık ticarete başladığımız için buğdaya ihtiyacımız olacak. Ve bulduğumuz toprakları bir dizelim artık. Evet, buğdayları yapacağız. Şimdi toprağımız 54 tane. Şöyle toprak dizelim şuraya. Aynen, bulduğumuz toprakları arkadaşlar dizeceğiz ve bu tarlayı birazcık şöyle güzelleştirelim. Etrafına çit yapmaya başlayalım artık. Evet, iki sırada şöyle dizebiliriz. Bir sıra hatta. Toprak buldukça adamımızı gördüğünüz gibi bayağı bir büyütüyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde tarlalarımızı da güzelleştirmeye başlayacağız. Evet, iki sıra oldu mu? Eşit oldu mu arkadaşlar tarlamız? Aynen, iki tane burada, iki tane burada, 2, 3 tane bu tarafta olmuş. 3 tane, 1, 2, 3 tane bu tarafta. O zaman 3 tane şurayı da şöyle yapacağız. Evet, bir sırada şuraya tekrar dizeceğiz. Aynen, buraya da dizdiğimiz anda 3 sırada bu tarafta olmuş oldu. Evet, tarlamız bitti. Buğday tarlasını tamamen güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Evet, tarla bitti. Buğday tarlasına artık tohumlar dikmeye başlayabiliriz. Tohumlarımız burada, bakın 41 tane. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün 12. katı da ele geçirip arkadaşlar kulemizi yükseltmeye devam ediyoruz ve yepyeni eşyalar bulup köylülerle artık yeni eşyalar alabileceğiz köylüler sayesinde. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.